Hayır ama bana pırt yapma, sen bana yardım etmesin. Biz aynı takımız. İnsanları pırtlayarak buradan uçurmalıyız biri beni. Mustafa biri bana tsunami pırtı yaptı. Aa, dönmeli köpek pırtı yapan var lan. Oo Mustafa aygıra döndüm bir anda. Hemen birilerini pırtlamalıyım. Hemen birilerini pırtlamalıyım. Aa! <laughs> Hayır hayır hayır, bu nasıl bir pırt lan? Adam depremli pırt yaptı. Sen orada dur bakalım, oradan seni çıkarır mıyım ben? Abi ne yapıyorsun, dur sakin ol, tamam abimsin. Pırtın kralı sensin, sana pırtlamam. Dönmeli pırt gücü adına. Aa! <laughs>
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Mustafa ile birlikte Roblox'tayız. Uzun zamandır video atamıyorduk. Bugün Mustafa baba sana çok güzel bir oyun göstereceğim dedi ve beni bu oyuna soktu. Mustafa ne bu oyunu anlat bakalım.
Anlatıyorum. Bu oyunda geliyorsun.
Evet, ne yapacağız? Evet.
Şurada dürüm ve fasulye var ya.
Evet, karşıya uçtum yanlışlıkla.
Onları topluyorsun.
Dürüm fasulye topluyorum.
Büyüyorsun ve
Tamam, top.
insanlar
Ne oldu? Ama sürekli pırt sesi geliyor.
alttaki P'ye tıkla.
Aa, oyunun adı pırt mı?
Hayır, fart attack.
<laughs> Tamam, fart pırt demek. İngilizce'de fartla pırt aynı şey. Al dayı. Ama hiçbir işe yaramıyor benim pırtım.
Büyümen lazım.
Onların pırtları benden güçlü mü?
Bak büyürsen kuşların herkesten
Tamam, şunları hep topluyorum, büyüyemiyorum. Level up dedi. Bir level yükseldim. Çok fazla pırt mı toplamam lazım?
gördün mü? Büyüdün.
Biri gelsin.
Evet, bayağı toplaman lazım.
Şimdi var ya, herkesin canını pırtlayacağım. Lan gelin. Terbiyesizler, bana gelin.
Abi ben geliyorum.
Pırt yapacağım. Dur bir gelsinler.
Abi gelebilir miyim yanına?
Gel de beni pırtlama ama, tamam mı? Söz ver pırtlamayacağına.
Dur bir. Dur bir.
Lütfen pırtlama. Hayır.
<laughs>
Oğlum bir sürü güç almıştım. Pırt gücüm olmuştu. Çok güçlüydüm. Sen görürsün şimdi. Yanına geleyim, ben seni canlı okuyacağım. Yanıma yaklaş, seni pırtlayıp karşı göğe fırlatmazsam. Al lan.
Hayır.
Oo, Mustafa beni bir pırtladı. Şuraya düşmem lazım. Ay, yanlış yere düştüm.
Oha lan. Lan hatta bana nasıl? Gel.
Güzel. Beni sürekli pırtlıyorlar. Mustafa yardım etsene bana.
<laughs> Ben sana pırt yapacağım.
Hayır ama bana pırt yapma, sen bana yardım etmesin. Biz aynı takımız. İnsanları pırtlayarak buradan uçurmalıyız. Biri beni. Mustafa biri bana tsunami pırtı yaptı. Dünyada gördüğüm en etkileyici pırt bu galiba. Tsunami pırtı. Lan o tsunami pırtını ben yemez miyim? Al sana lan. <laughs> Lan dur abi, sen yapma. Aa, sen miydin Mustafa o?
Evet.
Sen çok ağırlaşmışsın. Yaptığın pırtla uçamadın. Neden?
Lan ne oldu?
Ulan bu pırt oyununu çözmem lazım, dur. Güçlenmem gerekiyor. Ha, bir küçük ufak pırt. Al. Ana nasıl kaçtı benden lan? Güzelim pırtım havaya gitti. Hava karbondioksitli pırtlarla doldurdum her yeri.
Sen neredesin sen?
Mustafa 8-7 saniye diyor. Maç diyor. Hakikaten bir şey mi olacak? Ne olacak? Al.
Aa.
Adam ay. Dur dur, kaçabilirim bundan. Ay tam kurtul.
<laughs>
Sonra ne oldu?
Ben seni nasıl geberdim?
Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, bu arada yeni elbisemi beğenenler şöyle bir like butonuna abansınlar. Bundan sonra bulgur karakterimiz Roblox'ta bu şekilde olacak. Kendime küçük bir tişört hazırladım. YouTube kanalımızda olsun diye YouTube kanalımızın logosunu koydum. Böyle elektrikli melektrikli şeyler falan yaptım. Bunu nasıl yaptığımı da öğrenmek isteyenler yorumlarda yazarsalar bunu da anlatmaya çalışırım. Zaten birçoğunuz da bunu biliyorsunuzdur deyip.
Baba.
Ve şimdi elbisemizden sonra hemen pırt rounduna başlayacağız Mustafa ile birlikte.
Girme.
Evet Mustafa, hazır mısın?
Hazır değilim, dur gel.
Gidiyorum.
Baba gel benle.
Ne yapacağım?
Gel.
Neden? Nereye gidiyoruz?
Bu kuzey gelip şu yeşile gelince uçabiliyorsun.
Ne yaptım şimdi? Ne oldu?
Şimdi oraya gel bak biliyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi
Şimdi bir pırt yaparım var ya, dağlara taşlara. Al lan.
Vaa!
Ay ama gene ben suya düştüm ya.
Double kill.
Abi bunların pırtı çok güçlü. Abi ne yiyorsunuz siz Allah'ını? Benim yediğim fasulyeleri hiçbiriniz yemiyorsunuz. Niye bu?
Allah.
Mustafa dev, dev kaka mı geldi? Ne oluyor lan?
Hayır, dev kapısı.
Biraz güçlüyüm galiba, dur.
Lan!
Abi olduğum yerde istemeden pırt yapıyorum ya. Şunu uçuracağım bak. Gel lan buraya. Çizgili pırt. Abi bir kakalar beni dışarı itiyor. Ha iyi, ölmedim lan. Son anda kurtuldum. Ya şurada birini pırtlasam yeter bana. Şu çocuğu pırtlayacağım. Gel lan.
Baba ya!
Ne oldu?
Herkes bana pırt yapıyor.
Ay küçücük pırt yaptım Mustafa bak. Yavru pırt yaptım. <laughs> Dur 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 gelme.
Double kill.
Ya biraz güçlenmem lazım Mustafa. Büyük bir takım olmalıyız seninle. Kokulu döner yedim. <laughs> İnanılmaz pırtlayabilirim şu an. Ne yedi? Aa, dönmeli köpek pırtı yapan var lan. Mustafa sana pırtlamıyorum seni sevdiğim için. Ay ay ay, düşmeyeyim dışarı. Şurada birini yakalayayım var ya, canını okuyacağım pırtımla. Bak şuna bak, şu kızı izle Mustafa, ne yapacağım. Al.
Baba beni
Abi ama Mustafa sen niye şey yapabiliyorsun, tsunami pırtı? Hortum çıkarıyorsun, ben hortumlu pırt yapamıyorum.
şurada
<laughs> Kaç kaç kaç. Hayır hayır.
bak şu elektrikli şeye tıkla. Şu ortadakini.
Şuna mı? Buna.
Evet.
Tıkladım. <laughs>
<laughs>
O ne öyle lan? O ne, dünyanın en saçma pırtını yaptım. Dönmeli pırt ne ya? Burgulu saltolu pırt. Aa, şunu almam lazım. Hayır. Gitme oraya. Al. Al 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 al. Hop. <laughs> Çok iyidir.
Double kill.
Tamam. Bu mükemmeldi. Bunu bayağı sevdim ben. Şimdi dur. Gelin lan.
Baba.
Uzak durun benden. Dönmeli pırt. Dönmelerin gücü adına.
Böyle bir
<laughs> Çok saçma oldu bir dakika.
Double kill.
Dünyanın en saçma pırtı geliyor Mustafa, izle. Dönmeli pırt gücü. Şimdi. Şimdi hadi.
Baba yapma.
Oo Mustafa. Allah kahretmesin. Burgulu kaka yolladım. Bumerang kakası. Bu ne çirkin bir şey. İğrenç. Al lan. Aa, ne oldu bana? Mustafa yok oldum.
Double kill.
O double kill dedi. Double kill mi aldım? Bu zaman başka nasıl özellikler var? Lütfen anlat. Al. Seni gide seni. Benim pırtımdan kurtulacak. Ay füzeli pırt yedim. Ana patladım, bomba oldum. Geliyorum lan, beni nasıl dışarı fırlatırsınız?
Baba.
Efendim.
Baba ben sende bir tane şey vardı ya. Dönmeli far.
Pırt. Pırt pırt.
Ben de aldım onu.
Dönmeli pırt da demin attım, dönmeli pırtı kimse yemedi. Ay şu benden pırt çaldı. Sen gel lan buraya. Terbiyesiz, benim pırtımdan çaldı. Al sana. Eyvah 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 dönmeli pırt yedim. Dönmeli pırt yedim. Düşmemem lazım. Oğlum ya. Üf. Mustafa herkes bana saldırıp pırt yapıyor. Dur şunu al lan. Abla güle güle. Abla saltolu burgulu takla. Hayır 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 düşme. Teşekkürler. Bana pırt yaparak beni fasulyenin üzerine düşüren arkadaşıma teşekkür ediyorum. <laughs> Dur. Oo Mustafa aygıra döndüm bir anda. Hemen birilerini pırtlamalıyım. Hemen birilerini pırtlamalıyım.
Allah.
<laughs>
Baba. Dayanamıyorum.
Mustafa karşıki duvara çarptı adam.
Baba. Ben
Ay ay sakın bana pırtlama. Hayır içinde tut. İçinde tut.
yapmayacağım.
Hayır ishal olsun, ishal olsun. Yapma. Ne oluyor lan?
Babaya gitme.
Bu neyin pırtı? Tövbe estağfurullah.
Babacığım.
Ay. Büyük pırt yedim ha ama olmadı, kurtuldum.
Ben bir şey yapmayacağım.
Dur bir dakika Mustafa, özür dilerim. Şu arka tarafta bir işim var.
Ben bir şey yapmayacağım.
Tuvalete gidip geliyorum Mustafa hemen. Şu dakika.
Ama baba lütfen.
<laughs> Arka tarafta kaka. Hayır bana sen çok güçlü pırt yapıyorsun.
Hayır, pırt yapmayacağım.
Ne o söyle tamam hadi.
Yanında olduğun yerde kal. Sana pırt topu döneceğim sana.
Bekliyorum söyle. Popo mu döneceksin?
Evet.
Niye?
Double fantastic.
Ay iğrenç, kaçıyorum Mustafa. Çok ayıp. Lan! Birileri bana pırtlayıp duruyor. Lan bak.
Sana pırt yapacağım.
Dur çekil şunlara. <laughs> Çekilin lan önümden.
Oha. Ablayı kafana yolladım.
Nerede?
Hadi baba, baba ya.
Dur, al lan. Ya o kadar pırt doldurmuştum. Boşa gitti ya. Ha şurada büyük bir tane şey var. Kokulu pırt. Uçan pırt yapan adam. Ana düştüm. Kötü oldu bu. Biri sifonu çekti Mustafa. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kaçıncı turdayız? Round kaçtayız bilmiyorum.
Baba ya dur bir. Burada bekle.
Şunu alamıyor muyuz gene?
Bak. Ben de.
Oha aygıra döndüm lan. Aygır oğlu aygır oğlu, bu nasıl bir şey?
Bak. Bak. Hadi gel bokçuluk yapalım.
Bununla pırtlarsam var ya dünya patlar. Mustafa pırtlayamıyorum. Mustafa pırtım bozuldu, ne oluyor? Niye pırtlayamıyorum? Mustafa niye pırtlayamadığımı söyler misin? Bozulduk mu biz? Kimse pırtlayamıyor. Bu event falan mı bu? Ha dürüm toplama zamanı mı? Pırt yapmayacak mıyız yani?
Evet.
Mustafa fart power'ım 1000. Yani pırt power'ım artık güçlendim. Güçlü pırt yapabilirim artık. <laughs> O kadar ne saçma sapan bir şeyimiz var. Lan dur, pırt yaparak beni ittirmeyin. Lan bir rahat bıraksanız da ne kadar pırtçısınız.
Baba 1, 3, 2, 1, 0, 1.
Geliyorum pırta.
Mustafa bir anda pırtım gitti. Yavrucuğa döndüm. Al sana abla. Hayır hayır hayır. Bu nasıl bir pırt lan? Adam depremli pırt yaptı. Anam Allah iyiliğini versin. Niye öyle düştüm ben ya?
Lan neredesin?
Adam bir pırt yaptı Mustafa, deprem oldu. <laughs> Ne yapmışsa ne yedirmişler artık. İçindekini saklayamadı, kustu.
Baba.
Lan.
Baba valla. Bir tane adam tuz yaptı.
Oha oha, buraya bomba pırtı geldi.
Lan geliyor.
Füze pırtı. Şimdi görürsünüz siz. Gücümün zirvelerine çıkıp dünyada görmüş görebileceğimiz en büyük pırtla sizi yok edeceğim.
Geliyor.
<laughs> Aman dikkatli olun. Bak şimdi Mustafa.
Baba ya.
Özel güç yapacağım. Hayır hayır hayır. Hayır düşmeyeyim. Ne olur dur. Çok çok toplamıştım. Allah cezanı vermesin. Ya bir sürü pırt toplamıştım ya. Hepsi gitti Mustafa. Ya şu kakayı kim yapıyor? Aygır kakası. O ne öyle ya? Onu yapmayın abi. Siz görürsünüz şimdi var ya. Neler yapacağım size, aklınız dönecek gidecek. Dur lan. Bulgur salto yapma. Bulgur salto yapma. Oğlum bir pırt yapamadan ölüyorum sürekli ya. Şuraya bak, orduya döndü her yer. Sakin olsanız da bir pırtı bana bırakın. Bir, ben pırtlayayım. Dur şuraya doğru.
Ha?
Efendim.
Baba.
Bu sefer biraz toparladım kendimi. 3. Bak şimdi şuraya gideyim. Hazırım. 3, 2, 1. Dönmeli pırt gücü adına.
Tutamıyorum kendimi.
Aa!
<laughs>
<laughs> Dur. Dönmeli pırtla bayağı etkin savaş yaptım. Alın lan. Bu meraklı kaka vuruşu. <laughs> Çok saçma bu ya. Dünyada oynadığım en saçma Roblox oyunu olabilir. Ne yaptınız abi? Uçan pırt. Durun lan. Biri titrediyor. Bu sefer deprem oluyor. Al.
O düğümü almam lazım.
<laughs>
Dur. Oha.
Şurayı bir toparlayayım dur.
Birisi bir vurdu. Uzaya uçtu.
Kim? Pırt mı yaptılar sana? Aa! Allah cezanı vermesin, o nasıl pırt? Sen orada dur bakalım. Oradan seni çıkarır mıyım ben?
Belki ben yapayım.
Abi ne yapıyorsun? Dur sakin ol, tamam. Abimsin. Pırtın kralı sensin, sana pırtlamam. Adam kil alıyor. Pırtla kil alan da ilk kez görüyorum. Ne bu abi? Ne oluyor burada? Dur lan sen onu alma.
Oha.
Lan terbiyesiz.
Baba birbirimizi öldürdük.
Kaç. Pırtla birbirinize pırtlan öldürme mi aldınız? Lan dur, sen niye pırtlıyorsun? Ha iyi, kötü yere düşmedim. Hay ay ay ay. Ay ay.
Aa baba ben de suya düştüm ya.
Oo, son anda. Bak şimdi Mustafa. Dönmeli pırt gücü. <laughs>
Baba Çok iyi oynuyorsun. Ben hiç oynayamıyorum bu oyunu ya.
Hayır ama güzel değil ki oyun. Sadece pırt yapıyoruz. Baksana çok saçma.
That's nasty.
İki pırt atıyorsun, rahatlıyorsun. Yani ben gördüğüm en saçma oyun olabilir. Şurada iki tane büyük pırt gücü var. Onları almam lazım.
Ya ben alayım lütfen.
Neredesin ki? Geç al çabuk.
Alayım.
Şunu ben etkileyim orada. Al sana! <laughs> Mustafa sana gelen biri vardı.
Al sana!
Karşı köye uçurdum onu. Sen bana ver şunu. Şimdi sen görürsün.
Al sana!
Geliyor, az kaldı. Mustafa bir şey oluyor bana, sürekli güçleniyorum.
Baba geberdi.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Aa, tutmazsın kendini. Bak ne yaptın?
<laughs> Çok saçma. Dur şimdi. <laughs> Karşıki mahalleyi uçurdum onları.
Fantastic.
Hadi be, o kaçırdım, onu kaçırdım.
Double kill.
Sen benim yanımdasın.
Ay Mustafa birinin pırtına basarak havaya uçtum. Ne saçma sapan bir şey. Geliyorum yanına Mustafa.
Baba gel bir ürelim.
Unsinkable.
Dev olalım. Ardından da herkes öldürelim gel.
Hadi gel, nasıl yapacağız?
Suya düşeceğiz.
Ha tamam.
Hadi düşelim.
Şuraya bir dönmeli fırt atayım, öyle düşeyim. Aa! Geliyorum.
Gidiyoruz.
Şimdi büyüyecek miyiz?
Evet. Şimdi tüpe gidelim hadi.
Ha, tüpten güç alıp sonra mı karşıya atlayacağız?
Evet. Ve herkes yok edeceğiz.
Güzel taktikmiş, beğendim. Ben de geliyorum Mustafa. Hazır mısın pırtlamaya?
Geliyor.
Biz Mustafa ile pırt gücü.
Allah! Aa, yapma öyle.
Neredesiniz? Allah, dur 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 dur. Aa, ne oldu? Mustafa yavrucuk kadar pırt yaptım ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Allah, bu da kaçtı. Ara bitti.
Lan, lan. Kim kazandı bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa ile birlikte eğlenmek adına Roblox'ta pırt oyununa girdik. Siz de beğendiyseniz pırt oyununu birlikte de oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Mustafa bence çok eğlenceli bir oyun buldu. Bundan sonra Roblox oyunlarını Mustafa'ya bulacağım. Çünkü çok fazla YouTube'da farklı YouTuber'ların Roblox oyunlarını izliyor ve bunları bana anlatıyor. Onunla beraber bu tür oyunları oynamak daha eğlenceli oluyor. Siz de daha çok Roblox gelmesini istiyorsanız, Mustafa ile birlikte bu tür oyunları çekmemizi istiyorsanız lütfen bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biz Mustafa ile tekrar pırt yapmaya giderken sizi de sonra görüşürüz diyor Mustafa, saldır. Mustafa saldır Mustafa.